Tarihteki matematikçilere bak. Ben baktım hak geçmesin diye. Bir tane normal yok aralarında. Babadan başlayalım. Albert Einstein. Hani daha ötesi yok değil mi? Ne demiş? Matematik kesin olduğunda gerçeği yansıtmaz. Gerçeği yansıttığında kesin değildir. Hiç böyle saçmaladığını duymadım yani ben bu adamın. Yani bu adam bu haldeyse sen hiç takma kafaya. Nasıl toparlayacağını şaşırmış garibim. Platon da diyor ki, okuyabilirsem tabii, bir karenin kenarlarıyla köşegenlerinin rasyonel orantılı olmadığı gerçeğinden habersiz olan insan sıfatına layık değildir. Bu tanıma göre kaç kişi tanıyorsun etrafında insan sıfatında? Yani Platon abimize hiçbir şey demiyoruz. Ya da Pisagor. Artık adam matematikle nefes alıyor. Hani tüm hakikatin matematikte olduğunu söylüyor. Ama ölümden sonra başka bir bedende yaşama inancı olan reenkarnasyona da inanıyor kendisi. Şimdi neyle neyi topladın, çıkardın, böldün de Allah aşkına inandın buna? Hani değer vermiş anlaşılan kendine ve eşitliğin bu tarafına geçmiş. E bütün bu delileri kim hizaya getirip bu paradoksun, bu kaosun adını koyacak? Tabii ki Atatürk. Diyor ki atamız, matematikte bir şeyleri asla anlamazsın. Sadece onlara alışırsın. Yani